Aa dur şeyi çok merak ediyorum. Biliyorum Squid Game'den baydınız ben de baydım ama şunu bir görmek istiyorum ya. Aa bunlar güzel oluyor ya. Bu çok iyi. Oğlum al şu parayı kızına doğum günü hediyesi al. Bakkala da borcumuzu öde. Kredinin kaydatına da yatır. He faturaları da ödemeyi unutma tamam mı kuzum? Köprü altına da gideyim mi anne? Ne diyorsun be? Bu paraya saydıklarının bir tanesini bile yapamam. Kore aksanı yapma düzgün konuş çocuğum. Bak, <laughs> <Kansajı zavireyim. gülüyor> Annenin mı çaldın lan? Çalmadım, zarftan aldım. Şifre neydi ya? Objeyum sa i yok. A, bu değilmiş. Türkçe dene Türkçe. Ankara Artvin. Anam! <laughs> Oldu ya la. Komik bir din bakacağız durun ya. Allah Allah. Artık Asuman'a basmak lazım. Arkadaş ya çok Artı 45 ya, şive komedisi. Allah Allah. Ben bazı videolarını çok seviyorum vallahi. Çok komik yerlere değiniyor. Birader acele eder misin? Yaşım 45 oldu. Zeynel'e mi bassam, Asuman'a mı bassam? Asuman mı bana bassa, kime bassa? Arkadaşım sırada biz varız. Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Biz varızmış. Düşünüyoruz burada herhalde. Görmüyor musun? At! Ay kendimi şaştım ya. Koş e? Asuman. Koş Asuman. Bir şey söyleyeceğim. Asuman. Normalde ya filmi Asuman. anlatıyordu. Şu an sırf dublaj mı yapmış? Ayakların götüne girsin. Koş Asuman. Yok, bunlar özet parodi böyle. Sadece Kızım, böyle. Artık mecim, baban seferi. eski Bedirhan değil. Sen doğum gününde ne? Ya bak ne eski Bedirhan değilmiş. Ayıcık mı? <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Ayıcık diye lan. Ya ben sana üvey baban kızmayacaksa gerçek ayı alayım evde besle. Evet para beni bozdu kız. O ne lan? Video ne kadar güzel bir şey değil mi? Cem abi valla borcumu ödeyeceğim. Sazan Sarmalı'nı izledin mi lan? Anladım abi. ben, ben şey sandım bunu. Hani komple filmi anlatacak örnekler mesela hangi serisiydi o? Şunlardan bahsediyorum. Eleştirel parodi galiba. Evet eleştirel parodiydi. Deadpool'u falan yaptı o değil miydi ya? Valla onu hatırlamıyorum da ben bu tarz parodinin Game of Thrones'unu izlemiştim. Ha o da çok iyiydi. Sinemaya gittin mal. Selamün aleyküm. I want to play game. Ya siktir git hiç testeremde değilim valla. Bak seninle tasa oynayacağız. Sen çevirirsen ben sana para vereceğim. Çünkü bende çok var. Ben çevirirsem sen bana vereceksin. Ama benim param götünü. Şaka şaka bir Osmanlı tokada asılırım. Çeviriyorum. Ah. Hop. Güm amına. Anam. Bu sefer çeviriyorum. Ahana da döndü. Niye slow motion seviniyorum lan? Al paran. Oğlum bayağı aldım parayı ha. Böyle oyun oynayarak bizden para kazanmak ister misin? Siktirip gider misin kodumun saadet zincircisi? Bedirhan Bey. Bankaya, bakkala, kasaba. benim <laughs> um mafyaya. Garip sizin şu 28 ilk defa benim milyon minimum... lira borcunuz var. Bedirhan Bey e ama zikre görünümlü. Eğer küçük Emrah'ın annesi değilseniz muhtemelen öleceksiniz. Yoksa da vereceksiniz. Hem oyun oynayıp hem para kazanmak isterseniz arayın bizi. GTA 5 gibi mi? Gibi. Anne al şu parayı da kendine adalet satın alırsın. Nereden çaldın bunu acaba? Nereden anladın la çaldığımı? Analar anlar. Kore dede mi anlıyor bu analar? Amına koyayım ben sadece Türkiye'de öyle zannediyordum. Kızın var ya senin annesiyle seni Amerika'ya taşınıyormuş. Nasıl taşınıyormuş? Üvey babasıyla. Bilmem anlatabiliyor muyum? Üvey baba. Eski karın. <laughs> çocuğun. Ulan ben böyle hayatım. Şu işe gireyim bari. Alo. Abici de eğleniyorum. Ben o eğleniyorum şu an ya. Demek ki yaşlı, yaşlı işi demek söyleyin. bu. Bedirhan Bey. Benim. Parola nedir? Eee. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Herkes de uyuyor. Yok. Güzel yapmış bu arada. Siz de abartmayın. İki goy goyunu yaptık gidelim. diye. Orası rahat oldu. Temden... Eh. Bura nere lan? Ananınki prodüksiyona bak. Ne ara giydirdiniz la bizi? 9995, 9996, 9997. Dayı ne yapıyorsun? Kalabodurları sayıyorum. Dolar cinsinden aldılarsa pahalıya yapmışlardır burayı. Selamun Aleyküm plepler. Olayımız basit. 6 tane oyun oynayacağınız, sona kalan paranın bonuna koyacak. Size nasıl güveneceğiz ki yani? Böyle olmaz yani eşofman falan da giydirmişsiniz. Götümü çükümü gördünüz benden izinsiz hep. Götün çıkın senin olsun kardeş. Ben size bildiklerimi anlatayım. Alayınızın dışarıda milyonlarca lira borcu var. Yani halk dilinde göte gelmişsiniz. Yaraklara yan basmışsınız. Ki bu acıdır. Bu sebeple şimdi isteyen gidebilir. Neden maske takıyorsunuz? PlayStation sponsor onda. Para çok herhalde sizde. <laughs> Aynen fantazimize sokayım. Ödül ne kadar hocam? Çok. Turu geçtikçe bu domuzun içini dolduracağız işte. Tamam da ne kadar yani? 46,5 milyar won. İyi, iyi Ay süper lan. Ay çıksan mı? Bu? Oğlum kaç TL diyor lan? Burada hepiniz eşitsiniz. Torpil falan beklemeyin. Yok. Kızın 2 milyon kaç? 1 milyon takipçisi varmış bu diziden önce. Şimdi 14 milyon mu olmuş? Oha. O, o, bayağı 14 milyonlara mı ne çıkmış gördüm bugün. 17 olmuş abi. 17 milyon mu olmuş? Wow. Dün öyleydi. Bu arada kız dizide aşırı boş bir karakter değil miydi? Ya boş boş güzel kız ya. Havalı güzel diye koymuşlar ama mesela senaryo hiçbir ilkisi yoktu kızı ya. Sosyal medya üzerinden ekranlar çocukların psikolojisini bozuyor. Peki anne ile babalar ne demeli çocuklarına nasıl yaklaşmalı? Bani. İşte bunun gibi diyordum. Bunu kim yaptı? <laughs> Dur. Onu kim yaptı? Çaycı? Ee, King diye bir arkadaş attı. He. Eline sağlık. Nerede lan bu ha? Yok benim dayım Seullü. Yok ben Çabi'yi Kız kaç yaşındaymış? Zeyfrenin amına koyun falan kabul etmiyoruz yani. Herkes o okeyse sözleşmeyi imzalayın. Hmm. Üç madde var. Üç yazıyor çünkü. Bu 27 yaşındaymış. Hocam dil seçeneği yok mu? Yok galiba. Okey ya imzalarım. Zaten götümde şemsiye açık geziyorum yani. Bir çizgi, şapkalı yuvarlak, T, aşağı düşmüş büyüktür işareti. Yarışmacılar tek sıra halinde ilk turun olduğu bölgelere gidelim. <laughs> ne ilgisi var oğlum ya? İlk Kızın yaşını bededi. merak ettim oğlum. Koreli olan azıcık. Oğlum bu kadar merdiven yapacaklar asansör yapsalarmış. Ay, çocuk Adam bırakma ne para harcayacakmış be. Diyor. Arkadaşlar hoş geldiniz. Oyun basit. Amerikan korku filmlerinden çaldığımız şu koca kafalı oyuncak tekerleme söyleyip döndüğünde birinizi hareket ederken görürse o kişi eleniyor. Eleniyor diyorum. Anlamadınız değil mi? Neyse oyun başlasın anlarsınız. Hadi bakayım. Melemez melemez götü yandı gelemez. Kanki öldü mü lan? Şşt Berkecan. Çekmeceden kalktı tren. Koca kıçında yaptı fren. Benimle laf yarışına giren ya ibnedir ya göt veren. Kanka ölmüş la bu. Ölmüş bu. Ay gerçekten sıkıyorlar. Direkt fire açık kalmış ama. Götleri derken aslında anladık da bana. Kaçın kız kaçın. Oğlum keklik gibi avlanıyoruz. Bedirhan bakma bana bakma. Ayağa kalk koş oğlum. Bu olay Güney Kore dizisinden çıktı. Adamlar üzerimizde hentai çekiyor amına koyayım. İki oda bir soba kambur götlü Mustafa. <gülüyor> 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 Supi iyi kurtulduk ha. Hmm. Senin adın ne la? Abdülbaki. Suriyeliyim. Kurda, <laughs> hmm. Sur Kurda ne yapıyorsun oğlum? Niye Türkiye'de değilsin sen? Arkadaşlar turu geçtiniz vallahi helal olsun. Geriye Şu kalan yarışmacı. gidin oğlum. Niye Türkiye? Senin adın ne la? Abdülbaki. Suriyeliyim. Kurda ne yapıyorsun oğlum? Niye Türkiye'de değilsin sen? Arkadaşlar turu geçtiniz vallahi helal olsun. Geriye kalan Şu sorunun yarışma. anlamlı olması ya ayrı oğlum, bir iç burkucu. İnanılmaz ya. Yani bu kadar net bir soru olamaz ya. İfade falan. Hmm. Senin adın ne la? Abdülbaki. Suriyeliyim. Kurda ne yapıyorsun oğlum? Niye Türkiye'de değilsin sen? <laughs> Arkadaşlar turu geçtiniz vallahi helal olsun. Geriye kalan yarışmacı sayısı 201. Oha yarınızdan fazlası ölmüş ya la. Lütfen abicim. Lütfen Allah rızası için bizi çıkarın. Ay ne olur vallahi ölmek istemiyoruz. Yalvarırım öldürmeyin bizi. Canımızı bağışlayın ne olur. Ne olur selam kurban Kur olayım. Kurban çıkar bizi sivrisinek abi? abi. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Kıble bu tarafta değil. Abi maskeden duymadın herhalde çıkmak istiyorlar. He öyle desenize canım oylama yaparız çoğunluk gidek derse gidersiniz. Ama önce ilk turdan sonra domuzcukta kaç paranız birikti bakalım bakalım. E senin. Hayır beyefendi sizin. Evet gitmek isteyenler çarpıya kalmak isteyenler topa basabilir. Yalnız o daire abi. Topamına amına koy. 5 dakika sonra. Dede çarpıya bas eve gidelim. Dedeciğim topa basacaksın topa. Daire alalım. Ampule bas geç dedem. Sahip çıkalım dedeye. Evet karar verildi. Alayınız eve dönüyorsunuz. Hadi sittirin gidin. İnin lan aşağı. Mına kodumun fakirleri. Anne tedavi olman lazım yoksa ayaklarını keseceklermiş. Oğlum biz fakiriz fakir. O nasıl bahane ya sağlık bu. Şu an daha da fakiriz senarist öyle diyor. İntihar edeceğim valla. Kendimi hiç hissetmiyorum senaryo gereği. Patron paramı ver o benim hakkım ya. Oğlum sen Suriyeli misin anlamıyor musun para yok. Ama sigortasız çalıştırdın beni. Vergi ödemedin sayende paramı ver ya. Siktir yiğidin Arapçası neydi ya. Merhaba polisim ben sana yardım edebilirim. Abicim vallahi hiç havamda değil. Bana o oyunların yerini söyle. Benim hayatım kaymış derdin PlayStation abi git diyorum ya. Aa davet almışım. Geri mi dönsem? Bunun ikincisi ne zaman çıkıyor cevap Evet kodumun fakirleri. Kürkçü dükkanına tekrar hoş geldiniz. Ne oldu? Dışarıda siki tuttunuz galiba. Evet sıfatlarınızda öyle bir ifade görüyorum. Neyse. isterseniz fazla beklemeden oyuna geçelim. Haydi. Arkadaşlar önümüzde şekiller var gördüğünüz üzere. Birini seçin. Supi ne diyorsun? Oyunu biliyorum ama size söylemeyeceğim. Niye lan? Şerefsizim onda. O zaman şemsiyeyi seçiyorum. Bakalım ne olacak? Ben topu seçtim. Daire o yani daire. Evet seçtiğiniz şekli o şeker kalıbından kırmadan iğne vasıtasıyla çıkaracaksınız. Çıkaramayan kıran elenir. Artık elenmek nasıl bir şey biliyorsunuz. Valla deli sikiyle oynamak gibi nasıl çıkaracaksınız ben de merak ediyorum. Hadi kolay gelsin. Abi TikTok mavi tik aldım ne düşünüyorsun? Hayırlı olsun kardeşim. Bedirhan ne oldu lan? Şemsiyeyi seçen aklımı sikiyim ya. Bu bir mesaj mı acaba? Sanki siki tuttun Bedirhan ne diyorsun bu duruma? Biz buralara kazıyarak geldik. Bana komaz üçgen. Şekeri yeme lan bayatım. İster yerim ister yalarım. Aa yalarım. Evet yalamalıyım. Öyle bir yalarım ki. Şekerinizi yalarım, altı yatarım, amına koyayım. Oğlum eriyor la valla. Arkadaşlar yalan yalan. Beyler yarınınız yokmuş gibi yalan amına koyayım eriyor lan. Ne yapıyor lan bunlar? Yalıyorlar amirim. Bedirhan piçe oyunun bakını buldu amına koyayım. Bedirhan sağ ol yavrum. Ne? Şilek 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 şilek. Yaladık ya şekeri hani. He evet. Arkadaşlar baya yarışmacı bu turda geberdi. Kafasına sıktık yani ölü öldüler. Şimdi onların parasını kumbaranıza atıyorum. Evet bu turda biriken para 7.9 milyar won. Aa çok iyi. Temiz para abi. Şunu TL söyleyin amına koyayım anlamıyoruz ya. <laughs> Kodumun sırları tekrar selamlar. Dün gece birbirinizi kestiğiniz için sayınız azalmış. Oğlum kaç yıldır şu oyunu sunuyorum. Böyle avellik görmedim. Birbirinizi öldürmeyin. Burada sadece biz sizi öldürebiliriz. Anlamıyor musunuz ya? Kurallara uyum. Adamı delirtmeyin. 10 kişilik ekip olun hemen. Temiz para tam Türk, Türk yorumu değil mi ya? Öğrendim ben. Tamam abi. Hayatım, 2000'e beni almıyor musun? Alamam, güçlü adamları topladım. Ama aramızda bir bağ var. Kan bağından dost, an bağından aşk olmaz kızım. <laughs> Ama dün gece verdim ben sana. A vermiş ya Verdim ben sana dün. Ekibini alacaksın beni. Ablacım verenlerin çok olsun. Siktir git ya. Bir şey diyeceğim. Herkesin ekibi Barcelona. Bizimki Spartak Borna mı oldu amına koyayım? Olsun yeneriz bence. Hem daha oyunu bilmiyoruz ki. Kuvvet gerekmiyordur belki. Hoş geldiniz. Oyununuz halat çekme. Bahtımı sikiyim. Taktik veren misin ya? <laughs> geldi bizim kızım. Bize ancak Tanrı kurtarır. Ne diyorsun dedeciğim? Kurtarır mı gerçekten? Sen yakınsın o tarafa. Hayırlısı. Sıkı tutun. Anne. Ay altı mı Çekemiyorlar. Vallahi yeniyoruz galiba. Al amına koy. Hak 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 hak, ocak, hak, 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 hak. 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 Kendinize gelin beyler. Supi gidiyoruz. Supi bir şey yap. Öne salın. Neyi salalım? İpi amına koyayım ne olacak? Ay saçmalamayın ölürüz. Hadi üç deyince salın ipi. Üç. Aa, lan. Ha. Ha. Anam aşağısı çok yüksek çekin ipi. İpi çekin lan. Beş dakika sonra. Otuz bir. Oğlum ölülerin organlarını satıyoruz ama yakalanacağız gibi bir his var içinde. Ya. Abi sıradaki Oo. oyunu söyleyeceğiniz değil mi? Söyleyeceğiz söyleyeceğiz. Sen çıkar böbrekleri de. Artık <laughs> sizin ekibinizdeyim. Bence harika bir aile olduk. Sen zorla girdin bizim ekibe. Biz seni almadık ki. Sus be Allah'ın <laughs> arabı. Vizen var mı senin Kore'de geziyorsun bir kere? Şurada birliktelikten bahsediyorum. Ama haksız mıyım? Ne güzel ekip olduk değil mi? Aynen kimseye vermene de gerek yok burada. Abi hadi söyleyin sıradaki oyunu. Bilmiyoruz oğlum bize de daha söylemediler. Ne demek bilmiyorsun? İsyan çıkartırım vallahi. <laughs> Saçmalama anan söyleriz acelen ne oğlum. Sıradaki oyunu söyleyin vallahi yakarım burayı. Levye ile mi yakacaksın? Saçmalama sabah söyleyeceğiz işte. Sana nasıl güveneceğim? Al bak yüzüm. Hadi gidelim koğuşa. Sabah kulağın fısıldarım oğlum ne acı lan. Oha bu kadar adam nereye geldiniz hiç sesiniz çıkmadı. Dede kalk hadi. Kalkmayayım yavrum. Dede kalk vallahi sıkarım ha. Hocam ada kiralık mı yoksa sizin mi? Dede kalk. Aa. Eşemiş yalan Dedeciğim sar şunu apışana da. Niye utanıyorsun canım? Rönesans tablosu gibi iz çıkmış yani pijamanda. Kokuyor biraz tabi ama. <laughs> sayın oyuncular sayın diyorum. Çünkü push demem yasak. Aranızda bazı şerefsizler yüzünden dün yine bir yarışmacı elendi. Ama konumuz bu değil. Şimdi herkes kendine eş bulsun. Sıradaki oyunumuz misket. <laughs> Halk dilinde ebe. Bu turda elenen yarışmacıyı ebesiyle tanıştıracağız. Kolay gelsin. Amına kodumun oğulları. Bir at durmadılar ya. Tamam abi sinirlenme ya. Hayır selamı efendi ol yarışmayı geç paran kal siktir git ne bu hırsı yani. Sonra niye öldün? Güzel olmuş ya fena değil. Daha komik videolarını izledim tabi ama.